Bu tablo yaklaşık 200 milyon dolara satıldı. Ama birçok insana çok garip geliyor. Çünkü neye baktıklarını tam olarak bilmiyorlar. Bu tarza action painting, yani konuş deyimiyle aksiyon resmi deniyor. Bu ismi ortaya atan kişi ise sanat eleştirmeni Harold Rosenberg. Peki amaç neydi? Bu tarzda sanatçı fırçayla tuvalin karşısına geçip klasik bir resim yapmaz. Genellikle 2 metreden bile büyük bir tuval seçer ve duygularını, hareketlerini ve enerjisini kullanarak boyayı tuvale atar, döker, savurur. Genel olarak bu akımın amacı sanatçının cesur hareketlerini, bedensel aktivitesini ve ham enerjisini görünür kılmaktır. Bu tarzın en ünlü ismi ise Jackson Pollock'tur. Gördüğünüz bu eserde ona ait ve adı yanlış hatırlamıyorsam Autumn Rhythm. Action Painting'de tuval artık sadece üzerine bir şeyler çizilen bir yüzey değildir. Tuval, sanatçının bir eylem gerçekleştirdiği bir alana dönüşür. Tıpkı şu anda gördüğünüz bu eser gibi.